Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yaz sezonunun yakında başlayacak olan dizisi Baht Oyunu'ndan yepyeni kamera arkası görüntüler getirdik. Herkes bu yazı merakla bekliyor. Çünkü birbirinden güzel diziler geliyor arkadaşlar. Muhteşem bir kadro, muhteşem bir konusu olan diziler şimdiden herkesin dikkatini çekmeyi başardı. Baht Oyunu dizisi de dikkat çeken dizilerden birisi. Artık yayın hayatına başlamasına çok az kaldı. Sizler için ilk bölüm kamera arkası görüntüleri paylaşıyoruz. Umarız videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videomuzu beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.